Kalp krizine yenik düşüp hayatını kaybetti. Beşiktaş'ın amigosu hayata veda ederken tribünleri buluşturdu. Bugünse ışıklara veda günüydü. Amigo'nun cenazesi Beşiktaş'ın eski futbolcularıyla yöneticilerini bir araya getirdi. Cenaze namazının ardından Işıklar'ın naaşı cenaze aracına kondu ve mezarlığa doğru yola çıktı. Bu sırada binlerce kişi optik başkanı tezahüratlarla uğurladı. Galatasaray ve Fenerbahçe taraftar grupları, hatta kavgalı oldukları Ankara Güçlüler de Beşiktaşlarla aynı saftaydı. otuz sekiz yaşında hayatını kaybeden optik başkan Mehmet Işıklar Kozlu Mezarlığı'nda toprağa verildi. sekiz yaşında hayatını kaybeden optik başkan Mehmet Işıklar Kozlu Mezarlığı'nda toprağa verildi.